Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni evimi tanıtacağım. Şimdi e, başlayalım. E, bu arada abone, ol, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bu evin ön kısımları böyle. Sonra böyle. Burası. Sonra burası. Şimdi sıra ev, evin detaylarında. Ee, bu arada dışarıdan, bu arada videodan böyle ses geliyorsa söyleyin, yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ilk önce havuzdan başlayalım. Havuzda bir tane yeşil renkli bir e, su kaydırağı var böyle havuza içine düşen. Ee, hatta bu tren rayından yaptım yine, bir bulamadım. Aa gitti. Koyalım bir tane. Bin. Bu arada yaratıcı modda oynuyorum. Ama şey modda da oynayabilirim. Hayatta kalma modunda da oynayabilirim. Bir gün. üç tane, dört, beş tane ray var burada. Hemen uçalım şöyle. Evet arkadaşlar, böyle havuz. Ama bu kadar derin değil normalde. Sadece su kaydırağının geldiği yerdeyim. Böyle yüzebiliyorsunuz. Evet, sonra çıkalım. Şimdi çıktık yukarı doğru. Şimdi evin içine girelim. Evin içinden başlayalım. Devam edelim evin içinden. <clears throat> Ne oldu? Neyin içindeyim? Heh, tamam. Bir şey kırılıyor sürekli ya. Ne kılıç alsam kırılmaz zaten. Kılıç alalım arkadaşlar. Evet, bir tane kılıç aldık, elmas kılıç. Evet, şimdi buralara gezelim. Ne var burada? Böyle bir şey var. Sonra burada, burada yatak var. Hatta bir uyuyalım, sabah gösteririz. Hemen bitiyor zaten uyuması. Bitti şimdi. Böyle yatak. Burası böyle. Sonra böyle yemek masası. Sonra mutfak burası da. Yani anladığım kadarıyla. Böyle mutfak.
Burası da burada koltuk. Burası çıkış. Şimdi ikinci kata çıkalım. İkinci kat. İkinci katta böyle. Burada yatak var. Hmm. Burada bir tane şey var. Tablo. Burada da televizyon var. Böyle düğmeye basıyorsun. Çalışıyor. Burası da balkon. Balkonda böyle arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Şimdi tuvaleti göstereyim. Tuvalet burası da. Bir girebilirsem içeri. Heh. Burası da tuvalet arkadaşlar. Burası böyle el yıkama yeri. Burası da klozet. Böyle. Şimdi yukarı çıkalım. Bir kat daha yukarı çıkalım. Şimdi burası burası e, bu kapıdan çıkınca burası sauna. Böyle sauna. Burası eskiden çatı katıydı ama ben burayı saunaya çevirdim. <clears throat> Böyle burada ısınabiliyorsunuz. Ateşe değmeden. Sonra buradan böyle çıkıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar havuzdan saunaya bir tane yol yaptım. O yolu da göstereceğim. Şimdi böyle cam, burada zırhlarım var. Bir tane zırh eksik orada. Oha, nereye düştüm? Ha, buraya düştüm. Bir zırh eksik. Onu ben kırdım yanlışlıkla. Onu tekrar şey yaparım. Burada sandığım var bir tane. Burada çalışma masası. Böyle. Şimdi burası oturma yeri. Böyle oturuyorsun. Karşıda da biri oturuyor diyelim. Böyle sohbet edebiliyorsunuz. Sonra e, burası buradan çıkıp böyle su kaydırağına gidebilirsiniz. Su kaydırağından böyle kayabilirsiniz. İkinci kattan evden direkt çıkıp su kaydırağından kayabilirsiniz. Kayabiliyor yani. Burası son kattı arkadaşlar. Şimdi helikopter pistini göstereceğim. Helikopter pisti böyle merdivenden çıkarken buradan değil de buradan çıkıp buradan hop böyle çık çıkıyorsunuz. Sonra böyle gidiyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Burada helikopter yok. Ama bir gün koyarım belki. Şimdi inelim arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi mesela diyelim havuzdasınız ve e, sauna çok uzak. Çıktığınız zaman böyle havuzdan üş, üşüdünüz. E, ne yapmanız gerekir? Şöyle, e, şöyle bir yöntem yaptı onun içinde. E, direkt şu e, üşüdüyseniz böyle, yani sauna uzaksa direkt böyle şey yaparak değil de, uzun yoldan giderek değil de ben şeye bir tane yol çektim saunaya doğru. Havuzdan hemen buradan koşup merdivenden çıkıp saunaya ulaşabiliyorsunuz. Bakın. Burada iniyorsunuz ve saunaya girmiş oluyorsunuz böyle. Bir girerse artık. Neden girmiyor ya? Ha, şimdi girdi. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Ee, bir tane daha bir şey göstereceğim. O da e, evin içinden saunaya bir tane yol yaptım. O, o da bu. Evin içinden böyle saunaya yol. Böyle. Yani evin içinden saunaya demişim. Evin içinden havuza bir yol, tamam mı? Böyle giriyorsunuz abi. Wow, nereden geldi bu ya? Kıralım bunu. Hı. Böyle bir yol evin içinden sonra havuza böyle gezebiliyorsunuz. Bir çıkalım buradan. Şimdi başka detay var mı onları gezelim. Ha bak, bunlar da şezlonglar böyle. Şezlong'a yatak koydum böyle, şezlongda yatılabilsin diye. Normalde yatırılmaz zaten. Modla falan olur o. Ya bir de saunanın yarısı camla kaplı, yarısı da böyle tahtayla kaplı. Başka ne var detay olarak? Evet arkadaşlar, başka detay yaparsam video çekeceğim. Göstereceğim ev detayını. Şimdi evin görsel, görselini göstereyim hemen. Evin dıştan görünüşüne bakalım. Böyle arkadaşlar. Evin dıştan görünüşü. Böyle. Hatta biraz daha uzaklaşalım. Ne güzel ev oldu be. Ne güzel ev burası. Evet arkadaşlar, daha fazla e, video istiyorsanız, video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.